Merhaba, merhum Fethullah Gülen'e göndermiş olduğum ama kendisine izletilemeyen video mesajla ilgili bir yayın yapma ihtiyacı daha hissettim. Neden? Bunun birkaç sebebi var. Bir tanesi eksik bıraktığım bir nokta var. İkincisi ortaya atılan bazı isimlerle ilgili düzeltme yapma ihtiyacı hissediyorum. Üçüncüsü ve en önemlisi şu. Ortaya atılan bazı senaryolar var. Bazı iddialar var. Ve aslında hem bu iddialarla ilgili hem de gelen bazı yorumlarla ilgili bu soru işaretleriyle ilgili muhatabının, yani benim bu video mesajımı merhum Gülen'e iletmek üzere videoyu alan kişinin cevapları var. Bunlara getirdiği bir izahat var ya da kendince yapmak istediği bazı açıklamalar var. Bu konuda bir istifham oluşmasını istemediğini söylüyor ve bunları sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda benim bu videoyu önemsememin bir başka nedeni daha var. Nedir o? Aslında bunu bir örnek vaka gibi ya da bir spot olay olarak alıp bunun üzerinden bazı yorumlar yapmak istiyorum. Çünkü bu bize hem bugüne kadar özellikle Gülen Hareketi'nin merkezinde olduğu olaylarla ilgili hem de hali hazırda olmakta olanlarla ilgili bazı fikirler veriyor. Yani neden bunlar oldu, neden oluyor ve belki de bundan sonra neden bazı şeyler aynı şekilde olmaya devam edecek? Bunlarla ilgili fikirler veriyor. O yüzden bunu adeta bir spot, bir laboratuvarik olay olarak gördüğümü ifade etmek istiyorum ve o yüzden bunun üzerinden bazı yorumlar paylaşacağım. Öncelikle birinci maddeden başlayayım. Yani eksik bıraktığım bir nokta var demiştim. Daha önceki videolarda söylemeyi unuttum. Nedir o? Şu. Ben gerek o video mesajını gönderdikten sonra gerekse de Amerika'ya geldikten sonra merhum Gülen'le bir röportaj yapmak için girişimlere başladığımda tekliflerimden birisi şuydu. Dedim ki eğer kendisi şu anda bir açıklama yapmak istemiyorsa ya da şu anda konuşmanın zamanı olmadığını, erken olduğunu düşünüyorsa veya başka maslahatlarla faydadan çok zarar getireceğini düşünüyorsa şunu yapabiliriz. Bu çekimi şimdi yaparız. Yani ne kadarına fırsat bulabilirsek, ne kadarına imkan olursa. Ben bazı sorularımı sorarım, kendisi de cevaplamak istediklerini cevaplar ve bu kayıt kendisinin uygun göreceği bir tarihte yayınlanmak üzere bekleyebilir. Yani vefatımdan sonra diyebilir, Türkiye normalleştikten sonra diyebilir, 5 yıl sonra diyebilir, 10 yıl sonra diyebilir, her neyse. Yani kendisinin uygun göreceği bir tarihte yayınlanmak üzere bekletilebilir teklifinde bulunmuştum. Neden? Çünkü şunu çok önemsiyordum. Daha önceki yayınlarda da söylediğim üzere. Burada asıl olan bir şekilde Gülen'e ulaşabilmek, bir şekilde kendisine bu soruları sorabilmek ve onun cevaplarını alabilmekti. Bugün paylaşılmasa bile yarın bir gün tarihe emanet edilmek üzere en azından elimizde böyle bir kayıt bulunsun istiyordum. Herhalde bu noktada ne demek istediğim anlaşılmıştır. Şimdi buradan ikinci noktaya geçebiliriz. O da nedir?
Dedim ki bazı isimler ortaya atıldı. Özellikle de YouTube'da bu videoyu izleyenler şu isimdir, bu isimdir kesin. Yani aracılık yapan kişi, benden bu videoyu alıp Fethullah Gülen'e ulaştırmak isteyen kişinin kim olduğuna dair bazı isimler ortaya atılabiliyor ki bu da çok normal. Neden? Çünkü ben bu ismi açıklamadım. Neden açıklamadım? Daha önce söylediğim üzere çünkü kendisi razı değil. Anonim kalmak istiyor. Hal böyle olunca da birileri bazı isimler, bazı tahminlerde bulunabiliyorlar. Mesela en çok zikredilenler Osman Şimşek, Ahmet Kurucan. Burada şunu söylemek zorundayım ki her ikisi de değil. Neden bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissediyorum? Çünkü kendileri böyle bir şeyle anılmak istemiyor olabilirler. Yani ortada bana göre bir ayıp yok, bir hata yok veya utanılması gereken bir şey yok. Ama onlar bu olayın içerisinde benimle beraber anılmak istemeyebilirler. Buna da saygımdan gereği özellikle bu isimlerin olmadığını ifade etmek istiyorum. Sadece bu kadarını söylüyorum ve şuradan devam etmek istiyorum. Dedim ki bazı senaryolar ortaya atılıyor. Bazı iddialar ortaya atılıyor. Şüpheler ortaya atılıyor. Özellikle ne deniyor? Bu kişi, yani aracılık yapan kişi, madem ki Cevdet Türkyolu'na konuyu açtı ve dedi ki ben Hocaefendi ile Ahmet Dönmez'i görüştürmek istiyorum dedi ve madem ki o da tamam ne biliyorsan yap ama beni karıştırma dedi. O zaman neden tekrardan gidip hocamıza bu videoyu, bu mesajı izletmedi ya da daha sonra neden ikinci bir girişimde bulunmadı? Dolayısıyla burada bir bit yeniği var, bir soru işareti var. Yani sana yaptığı açıklama, verdiği bilgi doğru olmayabilir diyenler var. Doğrusunu söylemek gerekirse bu şüphe bende de oldu. Şimdi değil tabii ki. Çok önceden oldu. Aylar önce, yani Gülen hayattayken olmuştu. Ben İsveç'teyken olmuştu ve bu şüphemi dile getirmiştim. Demiştim ki burada bir şey var, kemiriyor kafamı. Onu sormak istiyorum. Dürüstçe sormak istiyorum. O da şu. Acaba siz bu videoyu izlettiniz ama kendisinden olumsuz bir cevap aldığınız için bana böyle söylemiş olabilir misiniz? Çünkü siz en başta bana dediniz ki ben ne olursa olsun bu videoyu izleteceğim. Hatta ilkinde başarılı olamasam bile daha sonra ikinci kez deneyeceğim, üçüncü kez deneyeceğim demiştiniz. Buna rağmen neden bir daha hiç denemediniz? Yoksa böyle bir şey olmuş olabilir mi dedim. O zaman kendisinin bir cevabı olmuştu. Şimdi bu gelen yorumlar üzerine, izleyici yorumlarını okuduktan sonra kendisi tekrardan bana ulaştı ve olaya açıklık getirmek istediğini ve cevabının olduğunu söyledi. Benimle daha detaylı bir şekilde neler yaşandığını paylaştı. Bunları da anlatacağım size. Fakat bu birinci senaryoydu. Başka ortaya atılan iddialar da var. Mesela onlardan bir tanesi şu. Hayır, aslında bu videoyu hocamıza hiç götürmedi diyenler de var Gülen hareketi içerisinden. Yani şöyle oldu bu görüşe göre. Bu kişi aslında Fethullah Gülen'e bu videoyu götürmeden önce Bazı abilerle istişare etme ihtiyacı hissetti. Onları bypass ederek yukarıya çıkmak istemedi. Heyet üyesi bazı abilere konuyu açtı. Hatta izletti. Bu video başka kişilerin eline de geçti. İzlediler ve sonra dediler ki hayır, bunu hocamıza izletme. Yani daha birinci filtreden geçemeyince hiç Hoca Efendi'ye bile götüremedi ama sana bu şekilde anlattı. Neden? Aslında her iki görüşünde dayandığı nokta şurası. Bu kişi aslında iyi niyetli bir şekilde bir aracılık yapmak istedi. Fakat onun niyet ettiğinin ya da arzusunun tam tersine bir sonuç ortaya çıkınca benimle bunu bu şekilde paylaşmak istemedi. Neden? Birincisi çok sevdiği, saygı duyduğu Fethullah Gülen'in imajını, algısını muhafaza etmek istedi. İkincisi de beni daha da kendince uzağa itmek istemedi. Yani eğer ben bunu bu şekilde söylersem daha fazla hayal kırıklığına uğrar. Belki bunu da bir yayın konusu yapar. Bunu haberleştirir, ben teklif ettim ama Fethullah Gülen reddetti diyebilir. Düşüncesiyle seninle olayı olduğu gibi paylaşmadı ve korumacı davrandı. Her iki görüşün de dayandığı yer burası. Peki olayın asıl muhatabı ne diyor? Öncelikle şunu söylüyor yeminler ederek. Diyor ki ben bu videoyu hiç kimseye izletmedim. Bir tek senle benim aramda. Dolayısıyla öyle abilere izletme, onların iznini alma gibi bir durum ortada yok. Peki nasıl oldu? Bunu demiştim ya, bir kere daha ve daha teferruatlı bir şekilde anlattı bu gelen yorumlar üzerine. Ama her ikisinin arasında bazı farklar var. Öncelikle birinci anlatımında olmayan iki tane detay var. Onları da ilave ederek son yaptığı bilgilendirmeyi burada sizinle paylaşmak istiyorum. Diyor ki öncelikle ben Hoca Efendi'ye gittim ama birinci anlatımında olmayan ve bu kez verdiği bilgiler arasında şu var, yalnız gitmedim diyor. Yanımda birisi daha vardı. Daha önceki benimle paylaşımında bu yoktu. Yalnız gittiğini söylemişti. Şimdi ikinci bir kişinin daha olduğunu ve onun da bundan bilgisinin olduğunu ama videoyu izlemediğini söylüyor. Beraber gittik diyor ve aynen anlattığım gibi senden bahsettim. Seni tanıdığını söyledi. Olumlu yaklaştı. Hay hay videoyu izletebilirsin dedi. Ben tam izleteceğim sırada önce odaya Muhammed Bey girdi diyor. Yani Cevdet Türkoğlu'nun damadı girdi diyor. Daha sonra da Cevdet Türkoğlu'nun kendisi girince kapattım diyor. Peki birinci anlatımıyla bu son anlatımı arasındaki ikinci fark neydi? O da şuydu. Diyor ki ben Cevdet abiyle aslında Hoca Efendi'nin yanına girmeden önce de konuştum. Seninle alakalı olarak bilgi verdim diyor. İlk anlatımında oradan çıktıktan sonra Cevdet abiye söyledim demişti. Ama şimdi diyor ki hayır, öncesinde de Cevdet abiye bilgi vermiştim ve demiştim ki abi biliyorsunuz ben Avrupa'ya gitmiştim. İsveç'e de uğradım. Ahmet'le de görüştüm. Ahmet Dönmez'le de görüştüm. Kendisinin söylediği bazı şeyler var. Hocamla da görüşmek istiyorum ve bazı şeyleri paylaşmak istiyorum dedim diyor. Bir tek videodan bahsetmedim diyor.
Ama senden bahsettim diyor. Ve sonrasında anlattığı gibi giriyorlar ve Cevdet Türkyolu ile damat odaya girince tableti kapattım diyor. Sonrasında Cevdet Türkyolu'yla ikinci görüşmesi nasıl oluyor? Biz oradan ayrıldık. Artık dönüyorduk, dışarıya çıkmıştık. Dışarıda kendisiyle karşılaştık. İşte orada söyledim, videodan bahsettim. Çünkü sanki onun rağmına, ondan gizli, onun arkasından bir şey çeviriyormuş gibi bir algı oluşmasın istedim ve dedim ki Ahmet Dönmez bana bir video kayıt gönderdi. Ben bunu hocamıza izletmek istiyorum dedim. Ondan sonra bana dedi ki tamam, nasıl biliyorsan öyle yap ama beni karıştırma. Peki şimdi o da izleyici yorumlarını izlemiş ve orada şunu görmüş. Madem öyle neden tekrardan dönüp hocamıza bu kaydı izletmedi ya da neden ikinci kez dönüp izletmedi? Başka sefer şansını denemedi. Onunla ilgili de şunu diyor. Çünkü o sırada zaten yola çıkmıştık, gidiyorduk. Bu bir. İkincisi, ben o görüşmede hocamızın sağlığını hiç iyi görmedim. Zaten orada bulunan doktoru hanımefendi bizi uyarmıştı. Dedi ki kendisini yoracak, sağlığını olumsuz etkileyecek şeyler yapmayın lütfen, bundan kaçının diye uyarmıştı. Hatta dedi ki yaşı işte 80 küsur olabilir ama biyolojik yaşı 120. Yani organları, vücudu ta 120 yaşındaki bir ihtiyarın vücudu gibi, biyolojisi gibi, organları gibi o derece tükenmiş manasına gelecek şeyler söylüyor. Belki de tıp literatüründe bir şekilde ifade ediyor bunu. Doktor böyle söylemişti ama ben de hocamızla o görüşme sırasında çok üzüldüm. O kadar kötüydü ki bazen zor konuşuyordu, başı düşüyordu. Hatta bir ara pişman oldum. Dedim ya hocamızı acaba zor duruma mı düşürdük? Haksızlık mı ediyoruz? Şimdi sağlığını daha da bozacağız diye. Ta o sırada zaten bir pişmanlığım olmuştu. Sonra çıktıktan sonra da bir daha dönüp tekrar tekrar rahatsız etmek istemedim. Ha sonra ikinci kez gidebilirdim, bir daha deneyebilirdim ama sağlığı aklımda öyle kaldığı için, çok kötü bir şekilde yer ettiği için zihnimde bir daha gidip kendisini rahatsız etmek istemedim diyor. O da bu şekilde anlatıyor. Ve şimdi ben burada sizin takdirlerinize bırakıyorum. Evet, hala bazı soru işaretleri var. Hala daha o videonun Gülen'e izletilmiş olabileceği ama ondan olumsuz bir cevap alınca bana o şekilde dönüş yapmış olabileceği ihtimali var. Kendisi burada yeminler ederek anlattığı gibi olduğunu söylediğinden dolayı bize de beyan esaslı olarak ona güvenmek düşüyor ama yine de ben sizin takdirlerinize bırakıyorum. Şimdi buradan hareketle ben bazı yorumlar yapmak istediğimi söylemiştim. Çünkü bunun hem olanla ilgili hem olmakta olanla ilgili hem de gelecekte olması muhtemel olaylarla ilgili bazı fikirler veriyor, örnekler veriyor demiştim ya.
İşte bu açıdan önemsiyorum bu olayı. Neden? Çünkü bakın hala daha biz Gülen hareketi içerisinde olan bu kadar basit bir olayın bile gerçekte nasıl olduğunu anlayamıyoruz. Anlatılsa bile, bir şeyler söylense bile soru işaretlerimiz devam ediyor. Sadece bende değil, izleyen herkes de aynı şekilde, herkes de demeyeyim de birçok kişi de soru işaretleri devam edebiliyor. İşte burada aslında Gülen hareketinin içine düştüğü krizle ilgili çok önemli bir gösterge var, bir gerçek var. Çünkü burada bazı bilgiler usulünce, açıkça, şeffafça paylaşılmadığı için, bir muhatap bulunamadığı için, muhataba sorup da cevap alamadığınız için, her şey böyle bir boşlukta, bir bulutun, bir balonun içerisinde kaldığı için veya böyle muğlak, müphem kaldığı için hiçbir şeyden emin olamıyorsunuz. Ne aldığınız cevabın doğruluğuna güvenebiliyorsunuz ki ben burada bu muhatabın verdiği cevaplardan bağımsız olarak söylüyorum. Yani onu herhangi bir şekilde töhmet altında bırakmak istemiyorum. Ondan bağımsız olarak söylüyorum. Genel bir probleme işaret etmek istiyorum. Bakın mesela Gülen vefat etti. Arkasından bir vasiyet açıklandı günler sonra ama o vasiyetle ilgili bile görüyorum birçok insanın kafasında soru işaretleri var. Acaba gerçek vasiyet bu muydu? Geçmişte yazmış olduğu bir vasiyeti alıp aslında son bıraktığı vasiyetin yerine mi koydular? Daha sonra açıklanacak veya şu anda açıklanamayan, açıklanmasına mahsur görülen bir vasiyet mi var? Ya da sadece bundan mı ibaret olmalıydı diyenler var. Bunun dışında bir de şunu merak ediyor insanlar. Gülen vefat etti, peki bundan sonra ne olacakla ilgili bir açıklama var mı? Yani bu kadar önemli bir camia, bütün dünyada kendilerini küresel bir oyuncu, bir aktör olarak görüyor. Çok donanımlı, eğitimli insanlardan oluşan, nitelikli ve adeta insanlığa bir kurtuluşmuş gibi gören böyle bir hareketin bundan sonraki geleceğine dair hiçbir açıklama yapılamıyor. Tamam, bir heyet var deniyor, heyet yönetecek deniyor ama heyetle ilgili Gülen'in bazı vasiyet niteliğinde tavsiyelerinin olduğu, mesela her 2 yılda bir bu 12 kişilik heyetten 2 kişinin çıkmasını ve yerine yeni 2 üyenin gelmesini tavsiye ettiği, böylece 2 yılda bir bir yenilenmenin olacağını, bir gençleşmenin olacağını söylediği, buna işaret ettiği belirtiliyor. Belki bu da açıklanacaktır ama şunları bilmiyoruz mesela. Bu değişim neye göre olacak? Hangi takvimle olacak? Hangi iki kişi gidecek? Hangi iki kişi gelecek? Bu gidecek iki kişinin kimler olacağına kim karar verecek? Gelecek iki kişinin kimler olacağına kim karar verecek? Bu zaten şu anda Gülen cemaatinin önümüzdeki süreçte, özellikle Mart ayına kadarki süreçte önündeki muhtemel en büyük kriz noktalarından birisi olarak görünüyor. Ama şimdilik bunu çok detaylı konuşmaya gerek yok. Buradan devam edecek olursak şunu demek istiyorum ki Burada doğru düzgün bir muhatap olmayınca, doğru düzgün şeffaf bir açıklama, bilgilendirme olmayınca her şey böyle havada kalıyor. Bunun üzerine de bir sürü senaryolar yazılıyor, bir sürü yorumlar yapılabiliyor. Mesela insanlar diyor ki böyle oldu, yani senin videon Hoca Efendi'ye izletilemedi çünkü o böyle olmasını istedi. Böyle oldu çünkü o böyle istedi. Çünkü konuşmak isteseydi zaten konuşurdu. Bir şekilde senin o videonu izlemek isteseydi izlerdi. Bir şekilde izlerdi. Daha sonradan o da çağırmadı. Öteki de gitmediyse böyle olması gerektiği için zaten gitmemiştir. Böyle olmuştur. Veya bir başka yorumu sizinle paylaşmak istiyorum. Cemaatte çeşitli önemli görevlerde bulunmuş ve merhum Gülen'le de zaman zaman görüşmeleri olmuş bir kişinin yorumu bu. Diyor ki Hoca Efendi'nin tek bir hedefi vardı. Cemaatin parçalanmasına müsaade etmeden ötelere gitmek. O yüzden imkan bulsaydı da suskunluğunu bozmazdı. Adem Kalaç aktarmış bir yerde diyor. Adem Kalaç'tan bir anekdot, daha doğrusu dolaylı olarak bir bilgi paylaşıyor. Diyor ki Adem Kalaç demiş ki 15 Temmuz hakkında konuşulmasını istemiyor Hoca Efendi. Ve buradan hareketle aynı kişinin yorumu şu: Üstadın yani Said Nursi'nin hakikat çekirdeklerinde bir düsturu var. Üzerinde ittifak edilen Hasen, Ahsen'den Hasen'dir diye. Yani konuşulmuş, istişaresi yapılmış ve üzerinde ittifak edilmiş. İyi olan bir şey ondan çok daha güzel olan, çok daha hayırlı olabilecek, çok daha pozitif olabilecek bir şeyden daha iyidir. Daha evladır, daha güzeldir diyor ve devamında da şu yorumu yapıyor. Çünkü ortak kararla alınmıştır. 15 Temmuz'la ilgili konuşulmamasını kastediyor. O yüzden diyor veya belki de 15 Temmuz'u kastederek söylüyor, bilmiyorum. O yüzden bir Cevdet'i 1000 tane Osman'a, 1000 tane Ahmet'e veya 10.000 tane Mehmet'e değişmezdi Hoca Efendi. O yüzden de konuşmak istememiştir. Diyor ya hani cemaatinin parçalanmasına müsaade etmeden ötelere gitmeyi arzu ediyordu. O yüzden senin bu videon izletilememiştir veya izletilmişse bile sana olumlu cevap verilememiştir şeklinde bir yorum geliyor. Bakın dediğim gibi bunların hepsi bir yorum, fakat neden peki o kadar yorum içinde bunu paylaştım? Çünkü ben de buna çok yakınım. Bunun gerçeğe en yakın olan görüş olduğunu düşündüğüm için özellikle bunu paylaşmak istedim. Şimdi vefat sonrası muğlaklığa baktığımızda da bunu görüyoruz. Neden diyorum? Öncesinde olayların bu noktaya kadar nasıl ve neden bu şekilde yaşanmış olduğuyla ilgili de bugün neden bu muğlaklıkla karşı karşıya olduğumuzu da ve muhtemelen bundan sonra da neden benzer şekilde aynı yöntemlerle devam edeceğini de gösteriyor. Bakın biz daha burada bir videonun izletilip izletilemediğini bile tartışıyoruz. Bu aslında bize genel bir karakteristik bir fikir de veriyor. Burada neyin ne olduğunu tam olarak bilemiyorsunuz. Öyle de olmuş olabilir, böyle de olmuş olabilir, onu da demiş olabilir, bunu da dememiş olabilir, öyle diyor ama aslında böyleydi vesaire. Hep böyle müphem noktalar var.
Ve burada yol almaya çalışıyorsunuz. Daha doğrusu alamıyorsunuz. Böyle bir fasit dairenin içerisinde dönüp duruyorsunuz. Mesela bakın, bana göre önemli bir paylaşım var İsmail Sezgin'den. Twitter'daki bir oda konuşmasında şunu söyledi. 2019'daki benim ilk bu işte Sezai yayınlarından sonra AFSV'nin bir açıklaması olmuştu. Onun öncesinde yaşanan bazı diyaloglardan bahsediyor ki o AFSV açıklamasının yapılmasına neden olan görüşmeler. Perde arkasında bazı görüşmeler var. Ha bu arada onunla ilgili de başka bilgilerim var. Yani o AFSV açıklaması nasıl yapıldı? Gerekirse onu da ayrı bir yayında konuşabiliriz. Ama ben İsmail Sezgin üzerinden devam edeyim. Çünkü İsmail Sezgin olayın tanıklarından bir tanesi. Kendisi de o zaman bazı diyalogçular bir açıklama yapmak istiyor. AFSV ile ya da cemaatin önde gelenleriyle bazı görüşmeler yapıyorlar. İşte bu görüşmeleri yapan ekibin içerisinde İsmail Sezgin de var. İngiltere'de bir görüşme oluyor ve oraya rahmetli Mehmet Ali Şengül'ün de içinde olduğu bazı önemli abiler gelerek oradaki o grubu ikna etmek istiyorlar. Ve İsmail Sezgin diyor ki oradaki çok önemli bir abi diyor, adını vermiyor ama Mehmet Ali Şengül ayarında. Öyle deyince ne anlıyoruz? Heyet üyelerinden birisi ve cemaatin tepesindeki en önemli abilerden birisi olarak anlıyoruz. İsmini vermiyor henüz ve diyor ki o kişi şöyle demiş o salonda bulunanları ikna etmek için. Bir gün Hoca Efendi ile oturuyorduk. Bana dedi ki sizi ittifaka sevk edecek yalanı sizi ihtilafa sevk edecek hakikate tercih ederim dedi diyor. Bunu kim diyor? Bir abi söylüyor. Mehmet Ali Şengül ayarında önemli bir abi diyor İsmail Sezgin. Bizlere o salonda bulunanlara söyledi diyor ve Hoca Efendi bir gün bana dedi ki sizi ittifaka sevk edecek yalanı ihtilafa sürükleyecek hakikate tercih ederim. Bakın ne kadar önemli bir paylaşım, bir iddia. İsmail Sezgin umarım ki bu kişinin kim olduğunu açıklar ve o kişi de umarım buna bir cevap verir. Gerçekten Gülen böyle bir şey dedi mi? Yoksa demediği halde o kişi bunu uydurdu mu ki İsmail Sezgin buna daha yakın. Bu ikinci görüşe daha yakın. Bundan sonra buna benzer paylaşımların daha da artabileceğini söylüyor. Ben bunu bir kenarda bırakıyorum. Oraya girmeyeceğim ama şunu sormak istiyorum. Hangisini tercih edersiniz? Ya da hangisi daha kötü? Yani Fethullah Gülen'in, merhum Gülen'in böyle bir şey söylemiş olması mı? Yani sizi ittifaka sevk edecek yalanı ihtilafa götürecek hakikate tercih ederim demiş olmasını mı? Ki eğer böyle bir şey dediyse o zaman akla birçok soru gelecektir. Onları da sormak durumunda kalacağız. Mesela acaba Gülen hayatı boyunca cemaatinin ittifak içerisinde kalması için bölünmemesi, parçalanmaması, dağılmaması veya ihtilafa sürüklenmemesi için yalanlar tercih etmiş midir? Mesela ne zaman hangi yalanları tercih etmiştir? Mesela 15 Temmuz'la ilgili buna başvurmuş mudur? Adil Öksüz'le ilgili buna başvurmuş mudur? Bunu çoğaltabiliriz. O zaman bunları sormak durumunda kalacağız. Bizzat bunu çok önemli bir kişi paylaşıyor. Hocam bunu böyle söyledi bize. Hoca Efendi ile bir gün oturuyorduk böyle söyledi diyebiliyorsa Demek ki eğer bu doğru değilse çok fazla yalanlanma, böyle bir çekincesi yok. O başka bir anlama gelirdi ama nihayetinde orada bunu söylüyor. Ve eğer söylediği doğruysa o zaman az önce söylediğime, sorduğuma benzer sorular sormamız icap edecek. Yalana başvurmuş mudur? Şimdi ben böyle söylediğim zaman tabii ki Gülen hareketinin içerisinde birçoklarının tüylerinin diken diken olacağını ve bana karşı yine şimşekleri yönelteceklerini biliyorum. Ama sonuçta bunu ben söylemiyorum. İsmail Sezgin diyor ki çok önemli bir abi dedi. Ve kimin ağzından paylaşıyor? Fethullah Gülen'in ağzından paylaşıyor. Yani benim ifadem değil bu. O yüzden kimse bana kızmasın. Diğer ihtimal, ikinci ihtimalde ise bu abinin yalan söylemesi var. Eğer öyleyse Fethullah Gülen'den alıntı yaparak böyle bir yalanı söyleyebiliyorsa demek ki çok fazla bir çekincesi yok. Üstelik de kime karşı söylüyor? Yine Gülen hareketi içerisinde diyalog faaliyetlerinde bulunan o hiyerarşinin içerisinde ya da o atamaya tabi olan kişilerin yanında söylüyor. Yani rahatlıkla yalanlanabileceğini bilmesi lazım ama buna rağmen söylüyorsa demek ki çok fazla bir çekincesi yok, çok fazla bir korkusu yok. Demek ki bir şeye güveniyor. Neye güveniyor olabilir? Herhalde bu yönteme bir tek kendisi başvurmadığı için olabilir. Başkaları da aynı yöntemi kullanıyordur ki, içselleştirmiştir ki hocamız böyle dedi diyerek bunu rahatlıkla paylaşıyor olabilir. Hangisini tercih edersiniz? Ya da hangisi daha kötü? Eğer ikincisini tercih ederseniz yine başka sorular sormamız icap edecek birincisinde olduğu gibi. Eğer öyleyse o beyefendi acaba nerelerde başka hangi yalanları uydurmuştur? Hocamız böyle dedi diyerek, bir gün hocamızla oturuyorduk böyle dedi diyerek başka nerelerde neler anlatmıştır? Fethullah Gülen'e atfen onun adını kullanarak başka ne yalanlar ortaya atmıştır? Bunu nerelerde kullanmıştır? Ve eğer tek başına değilse, başkaları da yaygın bir şekilde aynı yönteme başvuruyorsa o zaman sistematik bir şekilde geride kalan yıllar boyunca hocamız böyle söyledi, bir gün oturuyorduk böyle dedi diyerek nerelerde ne yalanları söylemişlerdir veya Fethullah Gülen'e atfen başka neler uydurmuşlardır? Bütün bunları sormamız icap edecek. Bunlar basit şeyler değil çünkü yaşananlara baktığımızda geride kalan yıllarda hangi eşiklerden geçildiği, hangi kilometre taşlarının geride bırakıldığı, hangi kritik olayların yaşandığı göz önünde bulundurulduğunda işte bu önemli dönemeçlerde aynı yöntemlere başvurulup başvurulmadığı çok önem arz ediyor. Bunu öyle önemsiz basit bir detay gibi kimse geçiştiremez. Çünkü çok önemli kararlar bu şekilde alınmış ve bu şekilde icra edilmiş olabilir. Ve bunların içerisinde neler olduğunu Bankasya'sından ByLock'una, siyasi bazı gelişmelerden 17-25 sürecinde yaşanan her şeyi tek tek sıralayabiliriz. Alınan bütün kararları 15 Temmuz dahil olmak üzere hepsini sorgulayabiliriz ve buradan bir mihenge vurabiliriz. Nerelerde acaba hangi yalanlara başvuruldu?
O zaman şimdi neye güveneceğiz? Yani gerek Gülen cemaatinin tabanı, gerekse de dışarıdan olayları anlamaya çalışan, soru sorup cevap bulmaya çalışan herkes. Herkes adına soruyorum. Neye güveneceğiz? Burada tutabileceğimiz, evet bu söylendi, bu söylenmişse doğrudur diyebileceğimiz ne var? Çünkü siz bunu rahatlıkla cemaatin ittifakı için, ki cemaat de burada sadece cemaat değil, cemaatin kendi algısına göre, zaten onlar kendilerini normal bir dini cemaat olarak görmediğine göre, peygamberin ahir zamandaki kardeşleri ve kutsiler ordusu olarak gördüğüne göre, onun ittifakı içinde rahatlıkla yalana başvurulabiliyorsa veya bazı hakikatler eğilip bükülebiliyorsa, o zaman biz söylenen neye güvenebileceğiz? Neyi doğru kabul edebileceğiz? Burada bizim bir kerterizimiz, bir mikyasımız, bir mihengimiz olabilecek mi? Nasıl anlayabileceğiz? O yüzden zaten yıllardır soruyoruz, soruyoruz geçmişte olanları. Bakın hala daha şu ByLock kararını kimin aldığı, kimin yazdırdığı, daha sonra kimin binlerce insana yaydığını, o sırada geçmişte asıl ByLock'un yazılması için veya kullanmaları için belirlenmiş olan isimlere, bazı askerlere, polislere siz silin denilmesi kararını, yani onlara sildirilirken ByLock deşifre olduktan sonra bu sefer geniş kitlelere, olaydan hiç haberi olmayan cemaatin tabanı diyebileceğimiz kitlelere yayılması kararını kimin aldığını, bu server'ı Litvanya'ya kimin taşıdığını, daha sonra onu orada kimin unuttuğunu ve bu kadar insanı kimin yaktığını bilmiyoruz mesela. Senelerdir soruyoruz. Buna bile cevap alabilmiş değiliz. Yok yani. Herhangi bir muhatap yok. Ben daha önce de demiştim ya, hani burada yalan yok. Yalan diye bir şey yok. Çünkü her şey tevil edilebilir. Ne için? Rıza ilahi için, Allah rızası için, hizmeti Kur'aniye ve imaniye için, cemaatin ittifakı için. Yani yalanı sevap niyetine, Allah rızası niyetine söyleyebilir birileri. Bakış açısı böyle. O yüzden demiştim ya, burada doğru bükücüler var diye. Zaman bükücü gibi, su bükücü gibi bir de doğru bükücüler var. O yüzden burada kimin neyi doğru söylediğini veya söyleyemediğini bilemiyorsunuz. Bakın burada az önce söylediğim gibi tekrar edeyim. Bu videoyu Gülen'e ulaştırma konusunda aracılık yapan kişiden bağımsız olarak söylüyorum bunu. O doğru söylüyordur. Yani itimat etmek durumundayım. Doğru söylüyordur. Ama genel olarak Gülen cemaati içerisinde böyle bir olay olduğunda karşı karşıya kaldığımız en büyük handikaplardan bir tanesi bu. O yüzden birileri de güvenmekte zorluk çekiyor. Yani öyle bir hareket düşünün ki az önce söylediğim gibi dünya çapında küresel bir aktör, çok önemli misyonlarla teçhiz edilmiş, kendini bu şekilde görüyor ama burada olan hiçbir şeyin ne derece doğru olduğundan emin olamıyorsun. Böyle amorf bir yapıyla karşı karşıya hissediyorsun kendini. Ve en önemlisi, şimdi burada bu noktaların aydınlatılması için herhangi bir talep var mı? Yani cemaatin Geniş kitlelerinden, tabanından bir talep var mı? Yani mutlaka burada açıklama yapılsın, bunun aslı nedir, bu niye böyle oldu, şu niye böyle oldu diye soru soran, talep eden var mı? Pek yok. Daha önceki videoda da söylemiştim ya, hani Legasov ne diyordu? Gerçeğe o kadar çok odaklanmıştık ki aslında gerçekte gerçeği ne kadar az insanın talep ettiğini göremedik. O yüzden sosyal medyada Gülen hareketi içerisinden birçok kişinin Hocaefendi sana açıklama yapmak zorunda mıydı dediğini görebiliyorsun. Hayır, bana açıklama yapmak zorunda değildi. Bütün insanlığa bazı şeyleri açıklamalıydı. En çok da bu süreçte canı yananlara. En azından olayların nasıl bu şekilde cereyan ettiğini anlatmalıydı ki buradan bazı dersler çıkarılabilmeliydi. Kimin ne olduğu ak koyun kara koyun belli olabilmeliydi. Siz burada neyi sorabilirsiniz, neyi sorgulayabilirsiniz, neyin peşine düşebilirsiniz veya oradan cevap alamadığınızda hangi konuda ısrarcı olabilirsiniz? Veya size eğer bir maslahat için, cemaatin ittifakı için yalan söyleniyorsa ve aslında siz de tatmin olmuyorsanız, ikna olmuyorsanız verilen cevaptan nasıl peşine düşebilirsiniz? Veya bunu nasıl dile getirebilirsiniz? Dile bile getiremezsiniz. Bunun ötesinde bir şey bekleyemezsiniz. O yüzden de cemaati yönetenler için muğlaklık, müphemlik bir strateji haline gelebiliyor. Bunu bir strateji olarak uyguluyor. Çünkü şunu biliyor, zaten zaman onun lehine işliyor. Neden zaman onun lehine işliyor? Çünkü şunu çok iyi biliyor. Bir, insanlar unutur, insanoğlu unutur. İki, insanoğlu ihtiyaçları ile terbiye olur diyorum. Ve burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.